İkinci Altı Asır. Nazlı ülkeme ithaf ettiğim İkinci Altı Asır adlı şiir kitabımı, onun ön yüzünü ve de özünü siz değerli şiir severlere özetleyecek olursam, kitabın çehresini resmeden, geleceğe dair umut yüklü şu iki mısra ile başlamak en doğru seçenek olacaktır. Nesli kim tutar söyle, ecdat kıvamı hasıl, bir altı asır daha, şimdi başlıyor asıl. Okuyucularıma, özellikle de genç kuşaklara seslendiğim arka kapak yazımda ise, neresinde olursanız olun hayatın, umutlarınızı olduğunuz yerin bir gediğine oturtun ve bir daha da ona oradan asla kalk demeyin. Çünkü umutlar, ömür denileni o gedikten gözetir, yürek denileni o gedikten serinletir ve inanç denileni o gedikten perçinler inancına. Dünyamız ne kadar büyükse, içine sığdıracağımız umutlarımız da o kadar çok, o kadar kalabalık oluyor. İşte bu yüzdendir ki az umut edenlerin az umut etmeleriyle bir olup zor da olsa doldurmaya çalışıyorsun dünyayı. Kökleri kadar umutları da dolu dolu olan bir milletin deli dolu bir yazanı olup gelip geçerken, insanın ölümsüz yanı olan naçizane bir eser, diriliş ve yükseliş anıtına konulan bir tuğladır neredeyse. Bugün ve gelecekte nesle kubbe olacak olan o yapıda bırakın tuğla olarak bulunmayı, bir kum tanesi kadar yer işgal etmek dahi paha biçilmez bir değer olacaktır. Şimdi de size memleket şiirimden bir bölüm okuyacağım. Bana bir şarkı söyle şimdi kardeşlik makamında. Beyazla siyahın teninde bir şiir oku. Kiminin Nevroz, kiminin bahar dediği mevsimi anlat. Kuzularının aynı dili konuştuğunu ve anlat insanının aynı kandilde buluştuğunu. Sen osun memleketim rengarenk, kedersiz bilinen kızılcık şerbetinin müdavimi, dağınık sanılan ancak bir tutan kavimi. Sen Anadolu'sun vatanda denen, sen özlemsin kızıl elma yazılı pusulamda. Ve Türkiye'm, sen döndükçe biz dönelim, asakir ve mülkiyem, cihan denenin alnına kader yazan Türkiye'm.